Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kader Çarkı. Vallahi bu hafta kaderimizi çiziyoruz. Kaderimiz, e, kader çarkı aynı zamanda gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuzu da sakın unutma, unutmayın. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi lütfen unutmayın. Her ne kadar yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da olumlu bir kaderin başlaması için çok önemli bir basamak olacak. Bu yüzden kırılma noktasındasınız, sakın vazgeçmeyin. İlişkinize olan bakış açınızı çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bir de şansımız artık, e, özellikle şans kapılarımız artık sonuna kadar açılacak. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmalıyız ve bize sunulan fırsatları çok iyi e, değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Hayatta hangi yöne gitmek istiyorsak da o yöne gidelim. Aşk hayatımızda e, her şeyin yolunda ve ilişkinin geleceğini etkileyecek bir karar verme zamanının yaklaştığını söylüyor. E, birileri için evet, hayır, birileri için olumlu, olumsuz, e, birileri için barışma, ayrılık. Kaderinizi seçeceksiniz arkadaşlar. Kararınızı olumlu ya da olumsuz siz vereceksiniz. Tamam mı, devam mı, evet mi, hayır mı? Bilerek ve isteyerek vermeniz gerekiyor bu kararı. Bunu sakın unutmayın. Bu en önemlisi zaten. Kararınızı verdikten sonra her şeyi akışına bırakıyorsunuz. Çünkü Azize kartımız gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır ve kader çarkından çıktı, çıktıktan sonra, yani kararınızı, kaderinizi belirledikten sonra her şeyi akışına bırakıyorsunuz. Sizin çıkartacağınız en küçük bir kıvılcım aşk hayatınızda büyük ve geri dönüş olmayan patlamalara neden olabilir. Bu yüzden lütfen aşk hayatınızda kararınızı verdikten sonra hiçbir şekilde müdahale etmeyin. Siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacağını söylüyor kartımız ve arkadaki uğur böcekleri de şansımızı ifade ediyor.
Aynı zamanda Azize kartı günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söyler. Düzgün yaşam tarzımızda haliyle mutluluğu beraberinde getiriyor. Yeni heyecanlara karşı açıksanız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu da iyi bir şey. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve ne olursa olsun verimli sonuçlar alacaksınız. Bu yüzden karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu da lütfen çevrenize gösterin. Bu da bizim için çok ama çok önemli. Para konusunda da üç kere düşünüp bir kere hareket ediyorsunuz ve içinizden gelen sesi dinleyerek hareket ediyorsunuz. Kupa şövalyesi, çok huzurlu ve mutlu olacağınız bir haftaya giriş yapacaksınız. Özellikle şövalyemizin üzerindeki balıklar kısmeti işaret ediyor ve atımız da ayağını kaldırmış. Ee, olumlu yönde hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda fırsat kapıları ayağınıza kadar gelecek. Bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ee, nasıl desem... E, partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Bu kişi duygusal ama tembel bir arkadaş da olacak. Ee, daha objektif olmanız lazım. Duygularınızın peşinden de sonuna kadar gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hem aşk hem iş hayatınızda fırsat kapıları, fırsatlarınız önünüze kadar gelecek ve denge kartımız. Vallahi şöyle söyleyeyim, uyumlu ve nazik kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır. Kendinize zaman ayırın ve gücünüzün keyfini sonuna kadar çıkartın. Huzurlu bir dönem olacak sizin için. Yolunuzda da mutlulukla ilerleyeceksiniz. Barışçıl tavrınız, hassas kişiliğiniz dediğim gibi tüm kapıları açacaktır size ki denge kartı uçlarda yaşamayı sevmeyen bir karttır. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda ortak yolu bulacaksınız. Aynı zamanda şans işaretidir. Değişen şartları kontrol etme ve yönetme gücü kazanacaksınız. Karşınızdaki kişi ya da kişilerle de uyumu sağlanacak. Özellikle aşk hayatınızda partnerinizle uyumu tekrardan sağlayacaksınız. Anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları son bulacak. Hatta partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri benim dediğim olsun dese bile ikinizin de dediği olmayacak. Ortak bir yol bulup yolunuzda mutlulukla ilerleyeceksiniz. Hiç merak etmeyin Yay burcu arkadaşlarım. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde ve e, evlilikte e, karar vermekte zorlanıyorsanız çok önemlidir. İşte bu kişi benim için doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Kupa ası. Vallahi aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağımızı söylüyor kartımız bize. Açacağımız sayfa şöyle söyleyeyim. Ee, ex partner geri dönmeli mi? Vallahi kabul edecekseniz kaderinizi belirleyen, o belirleyecek kişi sizsiniz çünkü. Ama kupası da aşk hayatımızda yeni bir sayfa açmamız gerektiğini söylüyor. Bu yüzden geçmişte ne yaşandıysa hepsini gömmeniz lazım. Ama bana sorarsanız kısmetiniz özellikle aşk hayatınızda inanılmaz açık. Bunu çok iyi değerlendirin çünkü aşk hayatınızda açacağınız yeni sayfayla birlikte içinizdeki güzelliklerin, enerjinizin farkına varıp daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız. Alma verme döngünüzü de tekrar kazanacaksınız enerjisel olarak. Ee, bu yüzden eskilerin sizi yıpratmasına ve enerjinizi tıkamasına izin vermeyin. Evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Her an bir bebek sahibi olabilirsiniz. Özellikle kaderiniz bu yönde olumlu yönde ilerleyecektir. Hem aşk hayatınızda da hem iş hayatınızda da çok güzel başlangıçlar yaşayıp manevi gücünüzü de tekrar kazanacağınızı söylüyor kartımız bize. Ex partner dönmeli mi? Dönmemesi, dönmemesi sizin için en iyisi olacak. Çünkü kaderinizi siz belirliyorsunuz. Değnek kraliçesi, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz, eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz ki bu yönünüzü törpülemeniz gerekiyor. Ee, kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmalısınız. Enerjinizi hayattan zevk alacağınız yönlere yansıtmanız gerekiyor. İmkansızı başaracak gücünüz var ama sadece ve sadece kendinize güvenerek. Önünüzde küçük ama tehlikeli düşmanlarınız var. Buna dikkat edin çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsanız adımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ki büyücü kartımız, bir numaralı kartımız, birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza yeni biri girebilir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ayrıca büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Bunu da söyleyeyim. Ee, hisleri, beklentileri dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir ki bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandırdığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. E, iş hayatınızda da yeni yeni başlangıçlar ve adımlar atacaksınız ki kısmetleriniz ayağınıza kadar gelecek. Hiç merak etmeyin. E, durumunuz ne olursa olsun aşk hayatınızda yepyeni adımlar, yeni yeni sayfalar açacaksınız. Bu yüzden eskinin ayak bağı olmasına size, size ayak bağı olmasına sakın izin vermeyin lütfen.
Enerjiniz burada çok önemli. Enerjinizi de çok iyi kullanmanız gerekiyor. Ki kupa dokuzlusu. Sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Kalabalık bir ortamda olacaksınız. Kutlama, huzur, mutluluk, şatafat sizi bekliyor arkadaşlar. Hayat size hoş yönlerini tekrar tekrar gösterecek. İstek ve taleplerinizin nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız. Yapmanız gereken tek şey ölçüyü kaçırmamak. Ölçüyü kaçırdığınız takdirde zarar görebilirsiniz. Bunun dışında aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, parada da her şey istediğiniz gibi gidecek. Yeni yeni başlangıçlar, yeni hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda. Tek sorun önünüzde küçük ama etkili düşmanlar var. Bunların ayak bağı olmasına izin vermemeniz gerekiyor. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.